Raft Survivors başlıyor.
Evet canlar, bugün denizde hayatta kalmaya çalışacağız. Kendimize sal yapacağız. Yaşama tutunacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Canlar gördüğünüz üzere denizlerde yüzüyoruz. Bir salımız bile yok. Açık denizlerde ileride köpek balıkları falan var. Şimdi amacımız ne biliyor musun?
Hayır. Yer bizi.
Bizim gibi denizde başıboş gezen tahtaları toplayarak kendimize sal yapacağız.
Köpek balığı.
İşte yaklaşıyor dostum. Köpek balığı gelmeden kendimize acil bir sal yapmamız lazım. Köpek balığı gelince buna çıkacağız.
He tamam.
Güzel. Ama yine tahta toplamaya devam edeceğiz dostum.
Büyütmemiz lazım.
Yüzeceğiz, yüzeceğiz, yüzeceğiz. Baksana etrafta koca koca. Sen köpek balığı yaklaşırsa bana söyle, ben hemen kaçayım dostum.
Yanımızda köşemizde geziyor bu köpek balıkları.
Ya yapacak bir şey yok. Onlardan nasıl kurtulacağız bilmiyorum.
Bizi yiyecekler.
Gideyim şuradan birazcık toplayayım. Canlar dediğim gibi kocaman sal yapacağız. Burada hayatta kalmaya çalışacağız. Belki ev falan da yaparız yani. Daha çok yaşamaya çalışırız.
Biz akşam yemeğimiz.
İnşallah yemezler dostum. Bak yaklaşırlarsa kaçacağım hemen.
Biz dinner mıyız?
Güzel, güzel. Biz akşam yemeği değiliz diye düşünüyorum dostum. <laughs> Mükemmel. Bir 5 tane daha topladığım zaman bir parça çıkacak ama sanırım sadece sal yapmayacağız diye düşünüyorum.
Şurada bir adanın kilidi var. Görüyorum.
Yani adam alacağız.
Adam alacağız.
Bilmiyorum.
Alalım. Ada alalım.
<laughs> Canlar kendimize sal yaptıktan sonra böyle devasa bir şey yaparsak şaşırmam.
O köpek balığı bizi yemez değil mi?
Bakalım yaklaşmayayım. Yok bize yaklaşmıyor. Ama çok az topluyorum ya. 5-5 topladığımız için çok yavaş ilerliyor. Keşke 10-10 toplayabilseydim.
He, çantamız sadece 5 mi?
Aynen yani yüzüyorsun ya dostum. 5 tane toplayıp gelebiliyorsun sadece.
Anca 5 taneyi götürebiliyoruz demek ki.
Güzel.
Neremize alalım?
Aynen aynen dostum. Şu an mesela 5 tane topladım, ne çıkacak merak ediyorum dostum. Salı mı büyüteceğiz sadece acaba?
Sal büyütüyoruz.
Şu an çadır yapıyoruz. Çok güzel, 12 tane.
Aa, çok iyi.
Canlar çadır yapacağız. Kendimize sanırım içine yatak falan da koyacağız. Bu da çok güzel.
Geldin o kadar alaydın bari.
5 tane olmuş ya. Alamayacağımı görünce döndüm.
He.
Canlar 5 tane taşıyabiliyoruz sadece.
Ya ama ya.
Güzel. Ama sürükleniyoruz da farkındaysan salda devam ediyor mesela ileriye doğru.
Evet yani aslında odunlara doğru gelsen de hepsini böyle eğilip eğilip.
Rahat rahat toplasak değil mi?
Aynen rahat rahat toplasak.
<laughs> Canlar bence güzel gidiyor oyun. Dur bakalım kendimize bir çadır yapalım. Yaşam alanı kuralım. Belki başka şeyler de yapabiliriz yani.
Arada bir balık var mı?
Buraya bina falan yapıyormuşuz. Düşünsene yüzen bir ülke yapıyormuşuz.
Bina.
Ya neden olmasın, çadır yaparsak bina da yaparız dostum.
Buradaki mavi şey ne?
Güzel, kendimize çadır yaptık, kapasitemiz arttı.
Çok iyi. Kaç kaç taşıyoruz şimdi?
Demek ki bize böyle böyle şey verecek. Bak gece burada yatacağım dostum.
7.
7 7 taşıyabiliyorum. Artı 2 verdi.
Evet. Şuradaki mavi şey ne?
Alalım dostum. Bence o gözükmüyor. Bug oluşmuş diye düşünüyorum. Yine de alayım.
He.
Belki özel bir şeydir. Çünkü bazılar mavi yanıp sönüyor bazen.
İşte ne?
Bakalım. Ha yok, bir tane odunmuş o da normal.
Ya ama ya.
Ya bug oluşuyor canlar. Güzel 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 gidiyorum. Şuradan iki tanesini daha <laughs> toplayacağım.
Sen bir bana bak. Ey bak sen bir bana bak.
Ama çadır şeyimiz çok küçük kaldı ya.
Ağaç koyacağız.
Salda ağaç mı yetiştireceğim? Toprak?
Toprak yok. Su.
Topraksız ağaç mı?
Direkt kök suda.
Topraksız tarımı bulduk salda. Niye veremiyorum buna?
Aynen, neden almıyorsun?
Neden?
Hah güzel. Şu an güzel dostum. Daha ağaç yapacağız biz ya. Salda kendimize ağaç yetiştireceğiz.
Hey hey hey.
<laughs>
Bir de topladığımız kütüklerden yapıyoruz bu ağacı.
Ya ağaç da kütükten oluyor ya sonuçta dostum, öyle düşün. Yani mantıksız olsa da canlar, dediğim gibi buraya kendimize kocaman bir yaşam alanı kurmaya çalışacağız.
Ay daha 10 tane toplayacağız.
Birkaç kere daha topladığım zaman tamam dostum, güzel.
Ay bana bir şeyler oluyor.
Ya oyun zormuş. Evet, toplaması uğraştırıyor ama bence güzel, eğlenceliymiş canlar ya. Şu ağaç yapacağız ama ağaca aşağıdan acaba kökleri su alacak toprağa mı gerek kalmayacak?
Ya bence bu yani bulma.
Bir mantıklı açıklama bulmaya çalışıyorum da çok mantıklı bir açıklaması yok bence.
Bence de yok. Çok daha açıklamaya da gerek yok.
<laughs>
Canlar da zaten zeki canlar, biliyorlar bu oyunların oyun olduğunu.
Yani dostum ama bence güzel ya. Bak evet, bir ağaç.
He, buraya bir daha mı?
Tamam, buraya da verelim, bilmiyorum. Şu ağaç yaptık da ağacı ne yapacağım? Ağaç büyüyor. Bu çok güzel. Aa, odun toplamayacağım. Ağaç mı keseceğim ileride?
Ağaç kendi mi verecek büyüdükçe?
Sanırım şu an çünkü ağacı kes diyor dostum. Bak ağaca git diyor.
Belki de yemek yemek içindir.
Belki de bilmiyorum, meyve falan da çıkabilir. Yeter, nereye kadar 100 100 odun topla odun topla.
Bence de ya bir şey olsun artık.
Şu an güzel gittik canlar. Bir alan daha açtık. Bunu ne yapacağım? Bak kesiyorum.
He.
Kestim.
He.
Su istiyor. Altta su var ya.
Evet, onu da mı biz verelim?
Canlar suyu kendisi almıyor mu acaba? Güzel bir 3 tane daha toplayacağım ama güzel tarafı odunlar sürekli etrafta yenileniyor ya, uzaklara gitmek zorunda kalmıyorum dostum.
Ya ama biz sana suyu nasıl vereceğiz?
İnşallah su verecek bir şey de yapmayacağız diye düşünüyorum.
Yapacağız. Bu gidişle ona su verecek bir şey yapacağız.
<laughs> Oyun aşırı eğlenceli gidiyor da aynen değirmen yapıyoruz, hadi bakalım.
Al.
Bildiğin şeyin ortasına değirmen yapıyoruz.
Salın ortasında değirmen.
Akıntıyla birlikte burada elektrik de üretebiliriz diye düşünüyorum.
Değirmen dere olacak.
Ben dedim sana ya, kocaman bir şey kuracağız dedim sana. <laughs> Şehir kuracağız dedim.
<laughs> Ver.
Güzel gidiyoruz canlar, güzel. Değirmenimizi de kuralım. Kuramadık, nasıl ya?
Ya bir tane ya. Bir tanem.
Tam eksik mi kaldı?
Dur şu an bir tanem.
<laughs>
Bir tane yok mu ya? Bir tane ya.
Bir tane eksik kaldı canlar. Şöyle toplayalım yine. Kapasitemiz keşke çok olsaydı da böyle bol bol odun toplayabilseydik, yavaş ilerliyor.
Tabii canım.
Yani böyle yavaş kurduk canlar. Güzel, buradan su alacağım.
He.
Al.
Bunu da mı biz koşacağız?
Aa! Elektrik üreteceğiz derken bildiğin bizi koşturuyor. Güzel. Şimdi o şey yaptı canlar. Onun adı nedir?
Bir ekti.
Sulandı. Birazdan büyüyecek. Mesela 7 odun da o verecek tekrar.
Senin için şurada koşuyoruz koşuyoruz koşuyoruz. 7 odun mu yani?
Oyun nereye gidecek en son onu merak ediyorum. Ya oyun sonunda ne olacak?
Bu şekilde büyü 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 büyü.
Güzel bir ağaç çıktı. Mesela tekrar şu an gidip odun toplamaya gerek kalmayacak dostum. Şunu keseyim.
Ya bir tane ya.
Ama suyu kendisi verseydi bari ya. Ona da biz şey yapmasaydık yani. Ona da biz çeviriyoruz yani.
Biz yap.
Güzel, oraya da bir ağaç çıkaracağız. Çevril dostum. Ha, çeviremiyor muyum?
Niye?
Ha, direkt mi alacağım? Aa güzel.
Ha sen giriyorsun içine.
Hayır. Neyse, en azından iki tane ağaç olunca ikisini de aynı anda sularız diye düşünüyorum dostum. Orada ağaç oluşa dursun.
Bak şimdi aynı anda.
Ben şuraya da kendime bir ağaç yapayım. Aynı anda ikisi sulanırsa güzel olur dostum. Mükemmel mükemmel.
Ben hiç öyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Bir ona bir ona.
Ama köpek balıklar da yaklaşıyor biliyor musun bize? Ya da biz köpek balıklarına yaklaşıyoruz. Şu an köpek balıkları bizi yemeden canlar güzel bir yöntem bulmamız lazım.
Canım köpiş balığı.
Bak güzel aslında ya, mantıklı. Bak buradan gideceğim mesela, odun alacağım tekrardan. İnmeye gerek kalmayacak. Güzel.
7 değil de orada bir 20 odun vereyim.
Oradan biraz fazla odun verseydi çok daha güzel olurdu canlar. Mesela bu su işte kendi sulasaydı o da güzel olurdu.
Ya zaten biz atlayınca alabiliyoruz o 7 odunu.
Bilmiyorum ya. Ama bak çok zaman kaybediyoruz. Orada seri seri oluyor. Şu an iki tane odun çıkarttığım zaman daha seri olacak dostum.
Tabii 2 tane ağaç.
Eğer ikisi de aynı anda sulanırsa ben 14 odun elde edeceğim bir anda. Güzel. Ama ne yapacağım bu ağaçlarla? İş nereye gidecek onu bilmiyorum. Güzel. Bak mesela bunu da suluyorum, gördün mü?
Sula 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 sula. Aynı anda olmuyor işte ama. Bekle o da şey yap.
Aynı anda oluyor.
Aa.
Bak şimdi bunu keseceğim dostum. Götüreceğim. Bunu da keseceğim. Mükemmel bir şey. Ay boşa gitti, dur. Dur.
Neyi boşa gitti?
Kapasitemiz az ya bizim. O boşa gitti. Hah, alabiliyormuşum geri, güzel.
Aldın.
Bunları da verelim canlar. Şimdi bunu kesemedim mi kapasitemde olduğu için?
Kesemedim.
Güzel. Şimdi bunları sulayalım canlar. Artık ben diyorum odun toplamayacağım bir yerde. Sadece bunları sulayacağım diye düşünüyorum.
Böyle ağaç yetiştireceksin demek ki. Her yerden ağaç çıkacak.
Tamam, bunu anladım. Peki sonrasında ne yapacağız dostum? Yani sonrası nereye kadar gidecek? Olay ne?
Adaya kadar gidecek.
Biz bu adada ne yapacağız canlar? Oyun bayağı meraklandırdı ve hiçbir şey yapmıyor yani.
<laughs> Sen açtıkça bak yukarıdaki şey doluyor. Salı açtıkça orada adaya doğru bir yol alıyorsun.
Ada mı kuracağım kendime acaba? Bak mesela ağaçlar yenilendi. Şu an tekrar gidip bir şey yapmayacağım. Ağaçlar yenilendi. Şuraya da koyayım. Sonra gideyim ağacın birini keseyim. Güzel.
Dışk, dışk, aynı anda kestim.
Ay ikisini. Dur, topladım mı? Toplayamadım. Bir daha vur şöyle dost. Hop aldım. Mükemmel. Kapasitemizin az olması çok kötü olmuş ya. Bunları da alalım dostum.
Neden arttıramıyoruz?
Bak gördün mü?
Neden?
Tek seferde en azından toplayabildik. Bu çok güzel oldu canlar. Şimdi bunları tekrar sulayacağım.
Ta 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 ta.
Sonra birkaç sefer daha yapacağım da dediğim gibi ya bunun üzerine ne yapabileceğiz? Olay nereye gidecek daha doğrusu?
Ya bu adamcağız şeyin ortasında, denizin ortasında yaşamaya çalışıyor.
Kendine yaşam mı kuruyor?
Ben madem yaşıyorum iki de kütük toplayayım diyor.
<laughs>
Madem topladım bir ağaç yapayım diyor. Madem ağacım var biraz da sulayayım diyor.
Bilmiyorum dostum. Hiç iyi bir yere gitmiyor şu an. Nereye gidiyor bilmiyorum. Ama yeni bir şeyler çıkmadı.
Ya başka şeyler olmalı.
Ay yeni bir şey çıkmadı işte, ben onu söylüyorum.
Ya hep sal yapıyoruz yani.
Şu an mesela iki tane ağacımız var. Güzel. Bunları toplayacağım. Sonra ağaç keseceğim. O da güzel.
Ya abicim bizi sal ya.
Ama ne çıkacak? Topla topla dostum. Ya burada artık farklı bir şey çıksın yani canlar. Oyun böyle çeşitlensin istiyorum. Yeni ne geldi? Bir ağaç daha.
Orayı tüm ağaç mı yapacağız şimdi?
Yani bilmiyorum dostum. Burada bu kadar ağaç yaptık, ne işe yarayacak mesela? Güzel.
Odunları bunlar verecek de.
Odunları veriyor dostum. Mesela 8 doğru ama 6 az mı odun veriyor? 7 odun vermiyor sanki. Ağaçlar 6 6 odun veriyor sanırım dostum.
Neden? Hani 7'ydi? Bir tanesine 7 odun toplayabiliyorduk.
7 odunu geliyordu. Belki de 7 geliyor, biz fark etmedik.
7 7 14 olması gerekmiyor muydu?
Neyse bunlar sulansın. Evet 14 olması gerekiyordu. Az odun geldi mesela. Canlar bir tane daha yeri açmak istiyorum bu ağaçtan sonra. Bakalım yeni bir şey gelecek mi? Ya yeni bir şey gelmeyecekse çok mantıksız böyle sadece ağaç odun, sadece ağaç sal. Bir mantığı yok.
Ağaç sal.
Ya sal yapıyoruz kendimize şu an.
İnsan sal. Ağaç sal.
İnsan sal. <laughs>
Yapısal olarak beğenmedik bu işi.
Şu an yeni bir şeylerin gelmesi lazım. Bir ağaç daha geldi. Oraya bilmiyorum ya, ne oluyor?
Ya ne olacak? Ne olacak? Orada bir sal. Bak gösteriyor yukarıda.
Oradan da bir sal gelecek ama ne işe yarayacak dostum?
Buradan da salın devamını vereceğim diyor.
Tamam, burada hızlı bir şekilde elimizde odun olduğu için yaptım dostum. Ne oldu? Ah!
Okeyledi. Ne açıyor?
Kendimize oturacak yer yapıyoruz. Dedim canlar ya, biz kendimize bildiğiniz buraya ev tarzı şey yapıyoruz ama gelişmesi çok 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 uzun sürüyor.
Evet ya.
Devamı gelsin veya bu tarz oyunlar sık sık gelsin istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.